Air'ı da çalıştırayım mı? Air yapalım.
Hı?
Karanlık tüm sokaklar güneşe.
Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Ee, bugün tanıtımını yapacağımız aracımız iki bin sekiz model e, Chrysler üç yüz C. Montajını yapmış olduğumuz cihaz e, Follow Me marka dokuz sıfır işletim sistemine sahip Android multimedya cihazı arkadaşlar. Ee, bu cihazın montajı yapılırken arabanın elektronik veya plastik aksamına herhangi müdahale yapılmadı. Direkt orijinal soketler üzerine birebir montaj yapıldı arkadaşlar. Ee, aynı zamanda müşterilerimizin merak ettiği konulardan biri de direksiyon kumandası. Direksiyon kumandamız aktif bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. İleri geri parça atlatabiliyoruz. Ee, ses açıp kısabiliyoruz. Ee, bunun haricinde arkadaşlar kapı açık kapalı bilgilerimizi de alıyor. Yani arabanın sistemiyle birebir uyumlu. Ee, Chrysler üç yüz C'lerin genelinde e, de arkadaşlar biliyorsunuz amfi özelliği var. E, cihazımız arabanın orijinal amfisinde aktif ediyor. Orijinal amfisinde kullanmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ses kalitesinde kesinlikle hiçbir şey kaybetmiyoruz. Şimdi ben cihazın size kısaca kullanımını göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar e, navigasyondan başlayalım. Cihazımızda iki ayrı navigasyon var. Birincisi şu an açmış olduğumuz iGo. Bunda herhangi bir internet bağlantısına gerek yok. İnternetsiz e, kullanılan bir navigasyon programı. Sağ alt köşeye basıyoruz arkadaşlar. Yeni rota diyoruz. Gideceğimiz yerin açık adresini adres kısmına yazıyoruz. Cihaz bizi istediğimiz yere götürüyor. Çıkmak için de yine sağ alt köşeye basıp buradan çıkış yapıp OK yapmamız yeterli arkadaşlar. E, bu cihaz üzerinden müzik dinleyebiliyoruz. Cihazın kendi dahili hafızası var. Veyahut da e, torpidoya çekmiş olduğumuz iki ayrı U S B'miz var. Bu U S B'ler üzerinden e, takılı olan flash disk, hard disk içindeki müzik ve videoları cihaz üzerinden oynatabiliyoruz. Şu anda herhangi bir e, müzik dosyası olmadığı için e, müzik çaldıramıyoruz. Buradan da geri geldik arkadaşlar. Radyomuz var. E, radyonun kullanımı da çok basit. Buradan istersek hızlı arama yapabiliriz. İstersek buradan birden altıya kadar kanallarımız var. Hangi kanalın üzerine bir iki saniye basılı tutarsak o kanalımızı hafızaya alıyor arkadaşlar. Radyomuzun e, kullanımı da bu şekilde. Bluetooth özelliğimiz var. Telefonumuzun Android veya iPhone olması fark etmiyor arkadaşlar. Kablosuz bir şekilde Bluetooth eşleştirmesini yaptıktan sonra artık telefon görüşmelerimizi bu cihaz üzerinden yapabiliyoruz. İstersek de şu anki olmuş olduğum, bulunmuş olduğum mod Bluetooth müzik, e, telefonumuz üzerinde izlemiş olduğumuz videoların veya dinlemiş olduğumuz müziklerin sesini aracın ortamına aktarabiliyoruz arkadaşlar. Bluetooth menümüzün kullanımı bu şekilde. Ayarlar menümüz var. Ayarlar menüsünde en çok yapacağımız arkadaşlar internet bağlantısı. Onun için Android ayarlara giriyoruz. Android ayarlara girdikten sonra arkadaşlar kablosuz bölümüne tıklıyoruz. Daha sonrasında bağlanacağımız ağın üzerine tıklayıp şifremizi giriyoruz arkadaşlar. Şifremizi girdikten sonra cihazımız internete bağlanmış oluyor. İnternete bağlandıktan sonra da kullanacağımız uygulamaları ben size tek tek göstereceğim. Burada arkadaşlar iki ayrı menümüz var. Birincisi bu menü. Bunda sık kullanılanlar. Bir de ikinci menümüz. Bu altta orta kısma bastığımız zaman cihazın tüm uygulamalarının olduğu menü çıkıyor arkadaşlar.
Bu menüyü de size ayrıntılı bir şekilde göstermek istiyorum. Öncelikle Google Chrome'umuz var. Google Chrome'da gezinti yapabiliriz. Play Store'dan uygulama indirebiliriz arkadaşlar. Ee, Google haritalarımız var. Ne Google haritalarda internet üzerinden navigasyon kullanabiliyoruz. Bir sonraki menümüze geldik. YouTube'dan video seyredebiliriz arkadaşlar. Yandex navigasyon kullanabiliriz. İstersek e, Play Store'dan indirmiş olduğumuz uygulamaların hepsini de bu menüde görüp kullanabiliyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar cihazımızda bunun haricinde video izleme özelliğimiz var. U S B üzerinden takmış olduğumuz flash disk ve hard disk içindeki videoları veyahut da teybin içine atmış olduğumuz videoları direkt cihaz üzerinden kullanabiliyoruz arkadaşlar. Ses kalitesini görüyorsunuz.
Karanlık bir o kadar da soğuk içi. Çünkü bataklıktan çıktım ben prodigy. Yeah. Libido aşır, kafiyeler piçi dalaşır. İpe Air Force ile
Ses kalitesi gayet iyi. Kesinlikle e, orijinal teybinden e, yüzde yirmi yüzde otuz civarında daha kaliteli bir ses alıyorsunuz arkadaşlar. E, videomuzun kullanımı da bu şekilde. İstersek buradan listeyi de görebiliyoruz. Liste üzerinden de parça seçebiliyoruz. Sardırma da yapabiliriz.
Şimdi oldu mu fişe attırmak?
Bir de arkadaşlar bu araca geri vites kamerası montajı yaptık. Burada bakın vitesi R konumuna aldığım zaman görmüş olduğunuz gibi geri vites kameramıza geçiyor. Aynı zamanda bu araçta bir de üç yüz altmış derece e, tepeden görünen dört bölge kamera sistemi var arkadaşlar. dört bölge kamera sistemi de bakın sağ tarafta geri vites kameramızı gösteriyor. Sol tarafta da e, aracımızı tepeden görüyoruz. Bakın şimdi çalıştırırsam şuradan beni daha iyi anlayacaksınız. Aracımızı çalıştırdık. R konumuna aldık. Bir dakika. Görmüş olduğunuz gibi kameramız geldi. Buradan görüyorsunuz arkadaşlar, hareket ediyoruz. Bakın sol tarafta tabelamız var. Şu anda tabelaya yanaşıyorum. Burada tabelanın yakınlığını bize gösteriyor. Sol tarafımız, sağ tarafımız, aracın arka kısmı ve ön kısmı. Bunların hepsini ayrıntılı bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. İstersek normal yolda giderken de bu kamerayı seyredebiliriz. Onun için de burada e, A U X'umuz var. A U X'a bir defa basmamız yeterli. A U X'a bastığımız zaman sol tarafta aracı tepe görüşü gösteriyor. Ee, bunun haricinde bir de kumandamız var. Şu anda geri vitesten çıktığımız için otomatik açmıştı. Kendi kapattı. Eğer kumandayı bir defa basarsak kameramız hep açık kalıyor arkadaşlar. Kamerayı açtıktan sonra e, geri viteste değilsek eğer sağ tarafta büyük ekranda bize ön kamerayı gösteriyor. Sol tarafta da aracımızı kuş bakışı olarak gösteriyor. Bir de burada kumanda e, dört kamerayı ayrı ayrı seçebiliyoruz. Bakın burada A V bire bastım. A V birde şu anda e, sol ayna kameramızı gösteriyor. Açısını görüyorsunuz kameranın ne kadar geniş olduğunu. Sağ tarafa e, A V ikiye bastık. Sağ kameramızı gösterdi arkadaşlar.
Ee, yine A V üçümüz var. Ee, ön kameramızı detaylı bir şekilde büyük ekranda gösteriyor. A V dörde bastığımız zaman da geri vites kameramızı, e, geniş ekranda gösteriyor arkadaşlar. İstersek buradan geri çıkıp dört kamerayı da ayrı ayrı görebiliriz. Veyahut da bir daha geri tuşuna basıp normal görüntümüzü alabiliriz. Arabamızı R konumuna aldığımız zaman da sağ taraftaki ekranımız arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi geri vites kamerasına geçiyor. Bakın geri vitesteyim. Geri vitesten çıktım. Sağ taraftaki ekranımız arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ön kameraya geçti. Arkadaşlar, e, cihazımızın kullanımı kısaca bu şekilde. Siz de, e, aracınızda bu tarz bir multimedya, e, keyfi sürmek isterseniz mutlaka Emr Garage'la iletişime geçin. İyi günler arkadaşlar.
Cebini doldur.